Herkese merhaba. Ben çok uzatmayacağım. Aslında birçok konuşmana değinilen çok temel bir mesele tekrar belki vurgu yapmış olacağım. Öncelikle buradaki bu katılım, daha doğrusu bu planlama, katılımcı planlama meselesindeki niyet beyanı için hepinize teşekkür ediyorum. İBB'ye ve İBB'deki görevli arkadaşlara özellikle teşekkür ediyorum. Katılanlara da teşekkür ediyorum. Buradaki ben en temel meselenin, yani aslında Beyoğlu özellikle toplumsal mücadele, kentsel toplumsal mücadele birikimi açısından çok ciddi ne diyelim, özel bir örnek, özel bir bölge aslında. Bunu hepimiz kendi yakın tarihimizden biliyoruz zaten. Özellikle koruma planı süreci açısından da çok ciddi, hukuki ve planlama açısından çok ciddi birikimi var. Bir önceki koruma planının işte hayata geçirilmesi, geçirilme sürecinde açılan davalar, kazanılan davalar bu açıdan ciddi bir literatür oluşturmuş durumda. Hani bu konularda çok fazla konuşmaya şu açıdan, şu aşamada gerek yok. Zaten uzun bir süreç planlanıyor, bir senelik bir süreç var. Bunlar masaya yatırılacaktır. Burada zannedersem en önemli meselenin ben katılım olduğunu düşünüyorum. Yani katılım bir niyet beyanı olamaz. Yani katılım bir niyetle örgütlenebilecek bir mesele değil, hayata geçebilecek mesele değil. Bizatihi kendisi bir örgütleme ve örgütlenme meselesi, katılım meselesi. O yüzden hani belki de en başa yazılması gereken, araçlarının ona göre dizayn edilmesi gereken bir başlık olduğunu düşünüyorum. Diğer teknik konular, işte sektörel alanlar, işte turizmdir, kültürdür, ticarettir, konuttur, bütün o alanlar kendi uzmanlarıyla, ilgilileriyle, yaşayanlarıyla bir şekilde doğru metotlarla planlanabilir ama katılım meselesini şu açıdan da önemsiyorum açıkçası. Bu belki yakında bu Taksim Meydan yarışması sürecinde de karşımıza çıkacak olan bir şey. Yapılan faaliyetler doğal olarak ister istemez maalesef süreç öyle götürüyor. Merkezi hükümetle, işte bakanlıkla hep bir çatışma konusu haline getirilecektir. Bu da ister istemez belli moral bozuklukları yaratacaktır. Burada bunu aşmak adına da, ya aşılamasa bile güçlü bir sahiplenmeyi sağlamak açısından da bu katılımın örgütlenmesi çok önemli. Yani ne bileyim hani özellikle mesela muhtarların buraya dahili çok çok önemli. Yani muhtarlar belli işte masa toplantılarına, yuvarlak masa toplantılarına çağırmak yerine mesela şöyle şeyler yapabilirsiniz. Hani 45 tane mahallesi var Beyoğlu'nun. Burada gelen muhtar sayısı 5-6 gördüğüm kadarıyla. Genelde de takip eden ilgili arkadaşlar. Ötesinde pek bir katılım olmuyor. Bunun kendisinin mesela dert edinilmesi gerekiyor. Yani hani şöyle bir şey yapmanızı ben tavsiye edeceğim. İBB'de bu işe en azından şu Beyoğlu planlama sürecinde görevli kaç arkadaşımız varsa hani Bir planlama yapsınlar. Muhtarlar her muhtara, her mahalle bir yarım gün ayırsınlar. Muhtarla doğrudan görüşsünler, gitsinler, makamlarını da ziyaret etsinler, azalarıyla beraber sabah bir toplantı yapsınlar, arkasından mahalleyi beraber gezsinler. Yani bu şey açısından çok önemli. Hani orada siyasi parti farkları gözetilmeyecektir. Muhtarlar bu açıdan da bence bu işi sahipleneceklerdir. Dolayısıyla bu tür yöntemlerle insanları sürece dahil etmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.